Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Tuzak yapacağız.
Ziyak. Headshot. <laughs> Hadi başlayalım.
Ee, öncelikle ne yapacağız?
Sen neredesin? Oğlum sen neredesin lan?
Bekle. Gel yanıma.
Nasıl?
Bir dakika.
Neredesin daha onu bilmiyorum.
Ki gözyaşım.
Benim yanıma ışınlan.
Ee, bir şey yapacağız bir dakika.
Gökyüzünde misin?
Buradan. Hı. Ben neredesin? Gel yanıma.
Sen neredesin? Heh, geldim. Ne yapıyorsun? Haydi. Şimdi tuzağa başlıyor muyuz?
Hayır. Heh. Temizledim komple. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Dur ben temizleyeyim bir. Yere attım ya.
Niye attım yere? Ben seninkini temizlemedim mi?
Yere attım yanlış. Yok, ben temizledim şimdi.
Şimdi slash clear yazdım. Havamızı açık yapalım değil mi?
Açık. Gün doğumu yapma. Normal gündüz yap. Her zaman gündüz yapsana. Her zaman gündüz, akşam olmasın.
İlk tuzaklara başlayacağız birazdan.
What the heck? What?
Not.
<laughs>
Hı. Ee, on tuzak yapacağız. Herimiz beşer tane.
Hadi başlayalım.
Bir dakika şimdi bekle.
Sen bir clear yap. Başlıyor muyuz?
Hayır, bir dakika bekle dur. Şimdi iki, ikimiz de beşer tane tuzak yapacağız.
Ay on tane değil miydi?
Yani beş, hayır beş beş on tane, toplam on tane yani.
Ha tamam.
Şimdi sağ tarafı ben alacağım, sol tarafı sen al. Yani benim sağım senin solun.
Benim oyun yine kasıyor.
Bayağı uzun yaptık. Şimdi diğer tarafı sen yapacaksın, bu tarafı ben yapacağım. Hayda. Envanter açamıyorum. Biliyor musun? Envanter açamıyorum.
Açayım mı?
Hı. Niye böyle oldu bu? Hı, oldu. Şimdi beş sen beş ben.
Neredesin sen be?
Beşer tane havadayım. Bilsem ki gözyaşımmış.
Nereye attın ya? Meşale ve taş. Bunlarla ne yapacağım ben?
Ben hiçbir şey yapmayacağım. Onu yanlışlıkla attım. Şey, kendimi kurtulmak için yaptım.
He. Atayım ben de. Her yere yaptım.
Şimdi on tuzak yapacağız ama küçük küçük yerlere. Yani birer tane tuzak her eve.
Evet.
Küçüklerden yapacağız. Hazır mısın? Al şundan kendine. Attım yere. Ondan yapacağız.
Tamam bununla.
Burayı niye kırıyorsun?
Orayı kırmadım. Sen kırmıştın. Envanterimi açamıyordun ya.
Neyse tamam hadi.
O zaman kırmıştın.
Şimdi karşıyı sen yapacaksın. Burayı ben yapacağım.
Tamam. Sen bitti.
Bak evi şu kadarlık alanlarda yap. Böyle. Ortada üç tane boşluk olsun yani.
Tamam. Evli olarak.
İçine yapacaksın, dışına değil. Tamam. Şimdi ve Game Mode sıfırda buraları oynayacağız. Evet, şimdi videoyu durduruyoruz. Her yeri yaptıktan sonra devam edeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık.
İki tane yapabildik. Mustafa Yunus yapamadı.
Ben bir tane yaptım. Bu öbürü olmadı.
Ben iki, ben iki tane yaptım. Ee, üçüncüsünü de yapacaktım.
Tamam.
Zaman yetmedi.
Tamam. Üçüncüsü bu muydu?
Evet. Ee, evet oydu üçüncüsünü yapamadın sen. Şöyle.
Tamam.
Hadi. İlk önce bundan başlayacaksın.
Bu mu? Yapıyorum. Ha, bununla.
İlk önce buradan. Evet.
Başlıyorum.
Başla.
Video başlayık mı? Başladık. Hadi gidiyorum.
Evet.
Lan bırak bir.
Tamam yok.
Hani? Ne oldu?
Orada kaldı.
Evet.
Şu an bir sıkıntı var. Ne bu sıkıntı? Bir dakika.
Ne oldu şimdi burada?
Heh. Oldu.
Amanın. Amanın. Git lan.
E ne oldu? Ana biraz daha. Öldüm.
Evet. İlk, ilk tuzağımız buydu.
Yanına ışınla beni. İkinciye geliyorum. Koşuyorum. Arkam. Ah, geldim bile.
İkinci, ikinci tuzağımız da bu.
Amanin.
Ama girmem lazım.
Bana ne lan? <laughs> Girmiyorum. Ne? <laughs> Çok komik değil.
Hmm. Şimdi ben Yunus'unkini deniyorum.
Dur. Bir yapma. Bir, bir yapma. Beni Game of bire al be. Beni Game of bire al. Game of bire al be beni.
Aldım be.
Ha. Sen Game of sıfıra geç.
Niye?
Denedi mi beni?
Denemedim.
Dur bir gelme.
Tamam, sana Game of sıfıra geçeyim.
Bir gelme.
Tamam, buradayım, gelmiyorum.
Tamam. Yanıma gelme yani. Makinama şey tavuk girdi. Makinem bozuldu. Heh tamam. Anam dur bakma. Bakma lan. Heh gel. Gel dene. Hayatta kalmaya geç.
Güvenmiyorsun ama.
Hayatta kalmaya geç.
Hayır. Evet, sen tuzağını yenebilir miyim?
Niye? Niye sen?
Ama ben seni dövemiyorum ya.
Ben? Ben de biliyor mu?
Tamam.
Ya.
Kafasını kapattım. Evet. Bir önceki videomuz parkur yapmaya çalışacağız.
Parkur.
Evet. Evet.
Bay bay. sekiz dakika olmuş be.
Sen yüzünden yapmasını bilmiyorum parkur. Parkur yapacağız. Parkur.
Parkur haritası yapalım. Parkur. Aa olmaz evet. Bir de biz telefondan oynuyoruz. Çok zor olur. Hangi ne haritası oynayalım?
Hiç yapamıyorum.
Survivor sıkıcı ama ya.
Yo.
Ama istemiyorum.
Bana göre de Skyblock çıkıyor.
Ben Skyblock oynamak istiyorum.
Ben ne yapıyorum ama ne ya?
Anam la. Amanın, amanın yanıyorum. Ev yanıyor. Ev yanıyor. Aman yanıyor.
Az bir mikrofon kaldı. Hı. Az da ben yaratıcı oynayayım. Şarjım bitti. Şimdi ben bilgisayardan Skyblock oynayacağım. Şarjım bitti telefon. Bilgisayardan Skyblock çok eğlenceli.
Sen bu oyuna girsene. Önemli bir şey yapacağım.
Şarjım bitti.
Yalan söyleme. Açıyor.
Şarjım bitti.
Arkadaşlar bugün bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.